Prenses Sofya. Dinleyin Prenses Sofya.
Aşağılık köpek.
Hiçbir şey zannettiğiniz gibi değil.
Hain. Ha? Alişar'ın konağında beni sattın. Ha? Osman'a kalenin gizli geçitlerini söyledi. Hazine odasına kadar getirdin onu.
Hayır. Plan, kalenin planları ellerindeydi.
Nasıl? Cevap ver köpek!
Edebalı. Hayatımı kurtarmak için onları Müslüman olduğuma inandırdım. İçlerine sızdım. Güvenmelerini sağladım. Başka çarem yoktu. Efendi annesi, efendi annesi ihanet etmedim. İstesem adamlarını öldürüp altınlarla kaçardım. Hmm.
Doğru mu bu söyledikler?
Doğru söylüyor prensesim. Bizi öldürmüş gibi yaparak sağ bıraktı. Altınları da teslim etti.
Geliyorlar. Ölmüş gibi yap. Sen de kaç hemen. Güven bana. Kutsal Meryem Anamız adına doğru söylüyorum. Osman hakkında anlatacağım çok şey var.